Ve denize deşarj etmeye devam etmektedirler.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma. Akbük halkı olarak şehir şebeke suyunu suyuyla yıkanmak, temizlenmek, arınmak istersiniz. Musluklardan akan suyu kullanmak mümkün değil. Bırakın içmeyi, yemekte kullanmayı, sebzelerimizi bile yıkamaya cesaret edemiyoruz. İnsani kullanım amaçlı suyun temin edilmesi ve buna ilave olarak da bir an önce kanalizasyon altyapısının da tamamlanıp devreye alınması öncelikli talebimizdir. Yukarıda ana hatlarıyla değindiğimiz sorunlarımızın çözülmesi için bu konuda sorumluluk taşıyan tüm merkezi ve yerel yönetimleri ve benzeri sorumluluk taşıyan tüm kamu kurum ve kuruluşlarını görevlerini yapmaya, sorunlarımızın çözümü için acil olarak her harekete geçmeye çağırıyoruz. Akbük halkı adına Akbük Çevre Bileşenleri, Akbük Atatürkçü Düşünce Derneği, Akçet, Akbük Cemevi, Akbük Kumkent ve Saplıada Siteler Birliği Derneği, Akbük Site Yöneticileri, Akbük Gönüllüleri Platformu, Akbük Sevgisi Grubu ve Akbük Soğuk Su Platformu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Akbük bizimdir, bizim kalacak.
Akbük bizimdir, bizim kalacak. Akbük bizimdir, bizim kalacak. Bu daha bir başlangıç. Bundan sonra devam edeceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Ve denize deşarj etmeye devam etmektedirler.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma. Akbük halkı olarak şehir şebeke suyunu suyuyla yıkanmak, temizlenmek, arınmak istersiniz. Musluklardan akan suyu kullanmak mümkün değil. Bırakın içmeyi, yemekte kullanmayı, sebzelerimizi bile yıkamaya cesaret edemiyoruz.
İnsani kullanım amaçlı suyun temin edilmesi ve buna ilave olarak da bir an önce kanalizasyon altyapısının da tamamlanıp devreye alınması öncelikli talebimizdir. Yukarıda ana hatlarıyla değindiğimiz sorunlarımızın çözülmesi için bu konuda sorumluluk taşıyan tüm merkezi ve yerel yönetimleri ve benzeri sorumluluk taşıyan tüm kamu kurum ve kuruluşlarını görevlerini yapmaya, sorunlarımızın çözümü için acil olarak her harekete geçmeye çağırıyoruz. Akbük halkı adına Akbük Çevre Bileşenleri, Akbük Atatürkçü Düşünce Derneği, Akçet, Akbük Cemevi, Akbük Kumkent ve Saplıada Siteler Birliği Derneği, Akbük Site Yöneticileri, Akbük Gönüllüleri Platformu, Akbük Sevgisi Grubu ve Akbük Soğuk Su Platformu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Akbük bizimdir, bizim kalacak.
Akbük bizimdir, bizim kalacak. Akbük bizimdir, bizim kalacak. Bu daha bir başlangıç. Bundan sonra devam edeceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Ve denize deşarj etmeye devam etmektedirler.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma Akbük halkı olarak şehir şebeke suyunu suyuyla yıkanmak, temizlenmek, arınmak istersiniz. Musluklardan akan suyu kullanmak mümkün değil. Bırakın içmeyi, yemekte kullanmayı, sebzelerimizi bile yıkamaya cesaret edemiyoruz. İnsani kullanım amaçlı suyun temin edilmesi ve buna ilave olarak da bir an önce kanalizasyon altyapısının da tamamlanıp devreye alınması öncelikli talebimizdir. Yukarıda ana hatlarıyla değindiğimiz sorunlarımızın çözülmesi için bu konuda sorumluluk taşıyan tüm merkezi ve yerel yönetimleri ve benzeri sorumluluk taşıyan tüm kamu kurum ve kuruluşlarını görevlerini yapmaya, sorunlarımızın çözümü için acil olarak her harekete geçmeye çağırıyoruz. Akbük halkı adına Akbük Çevre Bileşenleri, Akbük Atatürkçü Düşünce Derneği, Akçet, Akbük Cemevi, Akbük Kumkent ve Saplıada Siteler Birliği Derneği, Akbük Site Yöneticileri, Akbük Gönüllüleri Platformu, Akbük Sevgisi Grubu ve Akbük Soğuk Su Platformu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Akbük bizimdir, bizim kalacak.
Akbük bizimdir, bizim kalacak. Akbük bizimdir, bizim kalacak. Bu daha bir başlangıç. Bundan sonra devam edeceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Ve denize deşarj etmeye devam etmektedirler.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma Akbük halkı olarak şehir şebeke suyunu suyuyla yıkanmak, temizlenmek, arınmak istersiniz. Musluklardan akan suyu kullanmak mümkün değil. Bırakın içmeyi, yemekte kullanmayı, sebzelerimizi bile yıkamaya cesaret edemiyoruz. İnsani kullanım amaçlı suyun temin edilmesi ve buna ilave olarak da bir an önce kanalizasyon altyapısının da tamamlanıp devreye alınması öncelikli talebimizdir. Yukarıda ana hatlarıyla değindiğimiz sorunlarımızın çözülmesi için bu konuda sorumluluk taşıyan tüm merkezi ve yerel yönetimleri ve benzeri sorumluluk taşıyan tüm kamu kurum ve kuruluşlarını görevlerini yapmaya, sorunlarımızın çözümü için acil olarak her harekete geçmeye çağırıyoruz. Akbük halkı adına Akbük Çevre Bileşenleri, Akbük Atatürkçü Düşünce Derneği, Akçet, Akbük Cemevi, Akbük Kumkent ve Saplıada Siteler Birliği Derneği, Akbük Site Yöneticileri, Akbük Gönüllüleri Platformu, Akbük Sevgisi Grubu ve Akbük Soğuk Su Platformu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Akbük bizimdir, bizim kalacak.
Akbük bizimdir, bizim kalacak. Akbük bizimdir, bizim kalacak.
Bu daha bir başlangıç. Bundan sonra devam edeceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.